Değerli dostlar, zamanın birinde yaşlı bir Kızılderili reisi kulübesinin önünde torunuyla oturmuş, az ötede birbiriyle boğuşup duran iki köpeği seyrediyormuş. Köpeklerden biri beyaz, diğeri ise siyahmış. 10 yaşlarındaki torun kendini bildi bileli köpeklerin dedesinin kulübesi önünde durduklarını biliyormuş. Bir gün merak ederek dedesine sormuş bu genç. Dede, bu iki köpeği niye hep kulübenin önünde tutuyorsun? Hem niye biri siyah da diğeri bembeyaz? Yaşlı dede torununun sırtını sıvazlamış ve gülümseyerek, "Onlar benim için iki simgedir evlat," diye karşılık vermiş. Çocuk dedesinin bu gizemli cevabından elbette tatmin olmamış. Dede, neyin simgesi, neyin simgesi diye yine yeni bir soru yöneltmiş dedesine. Dede şöyle anlatmış. Evlat, farklı renkteki iki köpek iyilik ve kötülüğün simgesidir. Bilmelisin ki bizim içimizde de iyilik ve kötülük aynen bu iki köpek gibi yan yana durmakta ve çoğu zaman birbiriyle mücadele etmektedir. Bu mücadeleyi unutmamak için bu iki köpeği hiçbir zaman yanımdan ayırmam. Peki genellikle hangisi kazanır bu mücadeleyi diye sorar torun. Bilge Reis torununa hayat boyu unutamayacağı bir mesaj verir gülümseyerek. Hangisi evlat? Ben hangisini daha çok beslersem o kazanır evlat. Ben hangisini daha çok beslersem. Beslediğim kazanır tabii ki. İnsanın imtihanı gereği başına musallat edilmiş şeytanı, hatta birçok şeytanı vardır. Şeytan insan için aşikar bir düşmandır. Ancak insanın ondan da daha büyük bir düşmanı vardır ki o da hazlara yatkınlığı, heva ve hevesi, her türlü dürtüleri ile sahibini iğfal etmeye meyyaldir. Kur'an'la, namazla, oruçla, sabır ve manevi güzelliklerle terbiye edilmezse şeytandan da daha tehlikeli bir düşman haline gelir. O da tabii ki nefistir.
Zaten Yüce Allah da Şems suresinde nefis hakkında insanı şöyle uyarmaktadır. Nefse ve onu düzenleyene, sonra da ona iyilik ve kötülük kabiliyeti verene andolsun ki, onu arındırıp temizleyen gerçekten kurtulmuştur. Onu isyanla, günahla kirletip örten de elbette ziyana uğramıştır. İşte bundan dolayı sevgili Peygamberimiz nefisle mücadeleyi en büyük cihat olarak ilan etmiştir. Nefsini terbiye eden kişi kurtulmuştur. Hem bu dünyada şeytan tasallutundan hem de Allah'ın elem verici cehennem azabından. Nefis maneviyatta terbiye edilmemişse haramı sever, günaha dalarak azgınlaşır. Böyle bir kimsenin en büyük dostu şeytandır. Şeytan ise onu vesveseleriyle azdırdıkça azdırır, azdırdıkça azdırır değerli dostlar. Neticede o kişi günah işlerken yüreği sızlamaz, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Nihayetinde Yüce Mevla bu gibi kişilerin kalbini mühürler, nasihatten de ders almazlar. Gözleri olup görmeyen, kulakları da olup işitmeyenler işte bu kimselerdir. Terbiye edilmemiş bir nefis, terbiye edilmemiş azgın bir ata benzer. İnsanı ne zaman ve nereye savuracağı da hiç belli olmaz böyle bir azgın bir at. Öyle ki sahibini öfkeyle sevk ettiği bir kavga neticesinde bazen hastaneye, bazen de hapishaneye düşürür. Hatta bazen de gencecik yaşta toprak altına yatırır insanı azgın nefis. Bu nedenledir ki nefis terbiyesi ve muhasebesi yapmak çok mühimdir. Nefsini terbiye eden kendini bilir, kendini bilen de Rabbini bulur. Kişi aynaya baktığında nefsini göremez. Aynada görülen surettir, nefis ise sirettir. Kişi onu fiillerinde, gönlündeki duygu, istek ve niyetlerinde hissedebilir. Bunlar iyi ise o nefis iyi, kötü ise hiç şüphesiz ki o nefis kötüdür.
Nefsini terbiye etmeye çalışan insan her zaman Allah'ın murakabesi ve müşahedesi altında olduğunu düşünür. Onun emirlerini yerine getirdiği gibi haramlarından da sakınır. Günahlarına tövbekar olur. Gözüne, sözüne, özüne, ne yiyip içtiğine, kiminle dost olduğuna dikkat eder. Mütevazı olur. Her zaman kusuru kendinde arar. Çok yemez, çok uyumaz. Farz ibadetlerin yanında nafile ibadetlerle de Allah'a kulluk eder. İşte nefis ancak bu şekilde terbiye edilir. Nefse yararlı gıdalar maneviyatla elde edilir. Nefis bu gıdalarla beslenirse hakka ve hakikate yönelir. Her kim nefsini böyle beslerse o nefis manevi bir zırha bürünür de şeytan onu asla alt edemez. Değerli kardeşlerim, aziz dostlar, Allah'a emanet olun.